Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Eroğlu. Malzeme ısı kapasitesinin yangın dayanımına etkisi konusu için J P beş yüksek ısı kapasitesi ve yüksek entalpisi deniz platformunda kullanıldığı için güvenliği açısından önemli bir J P beş oldu, yakıt olduğu için J P beş seçtim. Şimdi karakteristik özellikleriyle ilgili e, ısı takibi yapacağız. Hemen kameramızda da bunu seyredelim. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş ısının yükseldiğini, tam bardaktaki ısı yüz otuz bir dereceye kadar çıkıyor. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.